Yaşam İçin Yasa İnisiyatifi'nin bugün Sokaktayım Yanındayım direnişinin 20. gününde Beşiktaş İskele'de saldırıya uğradık. Biri geldi yanımıza, uzaktan gördük biz onu. Bağıra bağıra geldi zaten. Yanımızda sloganlar atmaya başladı. Ve halkı galeyana getirerek şöyle falan da kendine çekmeye çalıştı. Ona destek vermelerini istedi halktan. Şunu söylüyordu, sokakta köpek istemiyoruz, sokakta köpek istemiyoruz diye bağırdı. Sonra yanımıza yaklaştı. Biz basın açıklamamızı okuyorduk o sırada. Yanımıza yaklaşıp yerden bizim dövizlerimizi sabitlediğimiz şeyleri aldı, taşları aldı. Kocaman iki tane taşı aldı. Bize fırlatacak gibi yaptı. Daha sonra yere fırlattı. Yerdeki pankartlarımızı alıp yırtmaya, üstlerinde tepinmeye başladı. Daha sonra hıncını alamadı ve çok büyük bir öfkeyle tekrar aşağıdan yerden taşları aldı. Tam bize fırlatacakken arkadan müdahale ettiler ve tuttular. Sonra polis geldi. Bu kişiyi uzaklaştırdı alandan. Hepimiz şok olduk, çok korktuk. Hepimiz birlikte şeye geldik, Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne. Tek tek ifadelerimizi verdik. Can güvenliğimizin olmadığını ve salınmamasını, tutuklu yargılanmasını talep ettik. Şunu düşünüyoruz, polis amirlerinin de söylediği şey şu, Beşiktaş'ta hiç daha önce böyle bir olay olmamıştı, ilk defa oluyor. Biz de şunu söylüyoruz, bu iktidarın ve ortaklarının toplumu ikiye böldüğünü ve birbirimize karşı düşman ettiğini düşünüyoruz. Bunun örneklerini zaten görüyoruz sürekli. Hem hayvanlara hem hayvan hakları aktivistlerine yönelik bir tepki var, şiddet var ve biz de bugün bunun mağduru olduk. Umarım salınmaz bu kişi, umarım gözaltında tutulmaya devam eder. Umarız ki savcılıkta mahkemeye çıkartır ve umarım orada tutuklanır. Yoksa hiçbirimizin can güvenliği yok. Ve bunu bize yapan kişi düşünün ki hayvanlara da aynı şekilde davranıyordur sokakta. İlla ki zarar veriyordur. Şiddet ve öfke dolu bu insanın toplumdan bir an önce uzaklaştırılmasını istiyoruz. Ve daha fazla kutuplaştırılmak istemiyoruz. Lütfen buradan iktidara ve ortaklarına da sesleniyoruz. Bu bölünmeyi durdurun bir an önce.